Mavisine yeşiline, dört mevsimli iklimine, mavisine yeşiline, dört mevsimli iklimine, o güzel tatlı diline, aşığım ben Türkiye'min, o güzel tatlı diline, aşığım ben Türkiye'min. Yaylasına, ırmağına, yedi bölge toprağına, ay yıldızlı bayrağına, aşığım ben Türkiye'min, ay yıldızlı bayrağına, aşığım ben Türkiye'min. Yaylasına, ırmağına, yedi bölge toprağına, ay yıldızlı bayrağına, aşığım ben Türkiye'min, ay yıldızlı bayrağına, aşığım ben Türkiye'min. Dedesine, ninesine, beşikteki bebeğine, dedesine, ninesine, beşikteki bebeğine, tertemiz can gençlerine, aşığım ben Türkiye'min, tertemiz can gençlerine, aşığım ben Türkiye'min. Yaylasına, Irmağına, yedi bölge toprağına, ay yıldızlı bayrağına, aşığım ben Türkiye'min ay yıldızlı bayrağına, aşığım ben Türkiye'min yaylasına, ırmağına, yedi bölge toprağına, ay yıldızlı bayrağına, aşığım ben Türkiye'min ay yıldızlı bayrağına, aşığım ben Türkiye'min. Gazisine şehidine, nöbet tutan Mehmet'ine, gazisine şehidine, nöbet tutan Mehmet'ine, anaların nur yüzüne, aşığım ben Türkiye'min, anaların nur yüzüne, aşığım ben Türkiye'min. Yaylasına, ırmağına, yedi bölge toprağına, ay yıldızlı bayrağına, aşığım ben Türkiye'min ay yıldızlı bayrağına, aşığım ben Türkiye'min. Yaylasına, ırmağına, yedi bölge toprağına, ay yıldızlı bayrağına, aşığım ben Türkiye'min ay yıldızlı bayrağına, aşığım ben Türkiye'min.
Evet, ülkemiz güzel, illerimiz güzel, ilçelerimiz, köylerimiz, beldelerimiz hakikaten güzel. Çıkın evinizden, kendi oturduğunuz yerleri terk edin, şöyle bir çevrenize bakın. Çok ama çok anlamlı bir tepedeyiz. Atatepe diyorlar buraya. Atatepe, Ordu Mesudiye ilçesinin Yeşilce'deyiz. Yeşilce, Ordu Mesudiye'de çok farklı bir yer ve farklı bir tepedeyiz. Ülkemizin bağımsızlığını kazanan Mustafa Kemal Atatürk ve bağımsızlığımızın sembolü ay yıldızlı bayrağımızın göklerde dalgalandığı, evet, Yeşilce'nin bir tepe noktasında çok güzel bir yer burası. Yeşilce zaten belde olarak çok güzel ama bu kompozisyonu buraya yerleştiren, Atatepe'ye yerleştiren Yeşilce insanına da ayrıca teşekkür etmek gerekiyor. Ve Yeşilce'yi bu yüksekten doğru sizlere tanıtmak istiyoruz. Yeşilce görüntü olarak o kadar güzel gözüküyor ki hem ilçe bazında hem de taşra olarak her türlü havayı teneffüs edebileceğiniz bir yer.
Evet, Yeşilce'nin merkezi ve şöyle çevresini doğru taramaya başlayalım. Biz karşıki dağlardan, Çambaşı yaylasından şu gördüğünüz asfalt yoldan Yeşilce'ye girdik ve Yeşilce'nin içi gerçekten güzel. Evler o kadar itinalı ki, öyle muntazam yapılmış ki, öyle dizayn edilmiş ki dünyanın en ünlü ressamları gelse sanıyorum günlerce buradan çıkamaz diye düşünüyorum. Gelişi güzel değil, birbiriyle uyumlu ve ahenkli yapılmış. 3 katın üstünde bir bina göremiyorum ve üstleri de sanıyorum yöreye en uygun şekilde çatıları yapılmış ve tek renk, kırmızı renk çatılar, kırmızı renk gördüğünüz gibi. Biz buradan Mesudiye'ye geçeceğiz. Pırıl pırıl bir havada buraya geldik. Yaylalardaki dumanlı havayı terk ettikten sonra işte Yeşilce'nin şu sağ tarafında, evet, dürme mi diyelim, lahana, kimi yerde mancar dedikleri bir tarla. Muhteşem manzarayı sizlerle paylaşıyorum. Zaman zaman Yeşilce'nin çok kenarlarında kalan yayla evlerine benzer evler olmasına rağmen eski nostaljik evler. Evet, şurada var bir tane.